Herkese selam arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ikinci videoyla beraberiz. Arkadaşlarım bugün sizlere eğer ki char bulamıyorsanız nasıl güzel charlar elde edebileceğinizi birkaç tane char söyleyeceğim yani. O zaman başlayalım. Şu an üzerimde kullandığım en güzel charım olabilir. Çok tatlı oldu. Şimdi ilk charımızla başlayalım. İlk charımız şöyle girelim. Şuradan 10K, bir dakika dur, şimdi yapmayalım. Şöyle 10K masal yazın arkadaşlar. Bakın bu birinci avatarımız. Gördüğünüz gibi böyle. Bir de bunu eğer ki tatlı hale getirmek istiyorsanız şuradan Dwarf diye bir kodumuz var. Bunu yazınca böyle küçücük oluyorsunuz. Çok tatlı oluyor. O zaman ikinci avatara geçelim. Valla ben YouTube'dan birkaç tane buldum bunları size şey yapmak için. Şimdi ikinci avatarımız Aysen. Bir dakika. Oğlum hep şu Charmy'yi koymayı unutuyorum. Aysen ZLT RN. Arkadaşlar yeni komut bu. Gördüğünüz gibi bunda bir dönüşelim. Dönüş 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 dönüş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oluyorsunuz. Oğlum bana kalsa bu da iyi lan. Hatta şöyle bir boyumuzu küçültelim bakın. Dwarf. Şu boya bak. Şuna bak. Oğlum böyle çok tatlı oluyorsun lan. Tamam, ikinci avatarımız da arkadaşlar gösterdiğim gibi bu. Bu avatarı benim Kenan'la İbrahim bilir zaten, bayağı bir süre kullanmıştım. Şu an 10K masalı komutunu kullanıyorum ben. O avatar benim çok hoşuma gitti. O zaman hadi üçüncü komuta geçelim. Şimdi buradan yine Charmy komutumuzu yapıştıralım. Şuradan Pno D. Aha, böyle bir avatar olduk. Gördüğünüz gibi Korblox filan her şey var ve Korblox'un da kurdele takılı oğlum. Aslında tatlı avatar olmuş. Bir de buna şu dwarf komutunu yazalım. Dwarf. Anam! Oğlum bu çok iyi oldu lan. Tipe bak. Oğlum gerçi bu da iyi oldu ha. Neyse tamam. Bunu ben belki kullanabilirim, belli olmaz. Bak çok güzel oldu. Şimdi şu komutu girmedik sanırsam. İlk bir dakika ya. Charmy X Z R V Z E. Aa, bu şimdiki kullandığım avatarın şeyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu avatar şey oluyor. Benim kullandığım avatara dönüşüyor. Şimdi bakın buraya mesela şey yazalım. Bir dakika. Dwarf yazalım. Yazamadım. Dwarf. Baksanız arkadaşlar bu çok tatlı oluyor ya. Ben belki bunu da kullanabilirim bu arada. Bu çok iyi oldu. Bunun emojileri de var aslında. Bakayım. Şöyle ifadeler. Tabii ki de var. En iyi hangisidir lan? Şu neymiş? Beşinci olanı seçtim ha.
Neyse tamam, boş verelim. Şimdi galiba son komuta geçtik. Ben çok beğenmedim onu. Ama sizi tabi bilemem. 0 M V Y S. Komut bu. Bunu giriyorsunuz. Böyle bir şeye dönüşüyorsunuz. Ya tam böyle tatlı kız avatarı. Bir de bunu şunu yapalım. Dwarf yazalım. Alın size avatar. Kızlar bunu kullanır bence lan. Biraz ya oğlum saç niye yere değiyor ya? O yönden çok kötü olmuş. Neyse bunu da kullanırsınız. Bakın şöyle. Neyse bakalım. Şimdi ben bir kendi avatarıma döneyim de sizlere öyle veda edeyim. Neydi? X Z R V Z E. Tamam, buna döndük. Dwarf komutunu yapıştıralım. Ve sizlere veda edelim arkadaşlarım. Aşağı atlayak bir. Uhu. Neyse arkadaşlarım, bugünkü video bu kadardı. Sizlere güzel charlar önerdim. Bunları kullanırsınız. Güle güle kullanın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.